Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Among Us oyununa Türkçe yama yapmayı göstereceğim. Gerçi sadece Among Us'a değil, diğer Unity oyunlarına da nasıl yapılır, bunun hakkında da genel bilgi vereceğim. Yani bu dosyayı şuraya atın tarzında bir video olmayacak. Kanalın hakkını verelim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu Among Us Steam versiyonu değildir. Steam'de biraz daha farklı yerde olabilir ama yani yama dosyası Steam'dekiyle uyuşacağını sanmıyorum. Denemedim. Ancak yapılış işleminin sıkıntı yaşatacağını sanmıyorum. Öncelikle başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ben bunu internetten indirdim. Steam versiyonu değil, söyledim. on bir on yedi iki bin yirmi dosyasından Assets dosyalarını açıyoruz. Evet, burada düzenleyeceğimiz dosya arkadaşlar bu. Zaten boyutu da en büyük olan bu. Bunu diğer assetler referans alarak ilerliyor. O yüzden bu dosyayı düzenlerseniz oyunun içine etmemek amaçlı bu dosyanın bir yedeğini alalım. Belki hata falan olur. Ben aldım arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Öncelikle Asset Studio'yu açıyoruz arkadaşlar. Bunların hepsinin bağlantılarını vereceğim ben açıklamalarda. Evet. Load file diyoruz. Bu bilgisayar. Evet. Assets list diyoruz. Ve buradan File type'den yani dosya türünden arkadaşlar text assets'i seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi İngilizce, Korece, Rusça. Evet. Hatta buradan diğer dosyaları da görebiliriz. Gördüğünüz gibi grafik dosyaları. Oyunun resim dosyaları. Bir dakika şunu kapatalım. Ses dosyalarını. Sabotaj herhalde. Neyse, evet, devam edelim. Bu dosyayı düzenleyeceğiz arkadaşlar biz. Türkçe yama yapmak için. Tabi grafik mesela haritada yine elektrik falan yazıyor. Onlarla uğraşmayacağız. Ya da sesleri, gerçi İngilizce bir herhangi bir ses yok oyunda ama bunları da değiştirmekle uğraşmayacağız. Sadece gösterdim. Yani ileride böyle bir şey gelirse nasıl değiştireceğiz diye. Evet. Burada bu dosya iki yüz altmış altı patch I D'si ve ismini buradan bulduk. Aklımıza tutuyoruz. Evet. Bir diğer programımıza devam ediyoruz. Unity Assets Bundle Extractor. Sonra Open diyoruz arkadaşlar. Yine aynı dosyayı bu sefer de bu programı açacağız.
Burada sürümünü soruyor. Devam edin hiç dokunmadan arkadaşlar. Sonra buradan arıyoruz. Dosyanın ismini yazıyoruz. Ya da diğer taraftan patch adresiyle de aratabilirsiniz. Evet, dosya burada. Bunu öncelikle bir masa üstüne çıkaralım. Çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonrasında buradan açıyoruz bunu. Evet, gördüğümüz gibi İngilizce dil desteğiyle burası. Yalnız benim size bir uyarım olacak arkadaşlar. Yapamadım falan demeyin sonra. Şu English iki, yani bu kısımda bazı text metin nasıl anlatsam ki U T F sekiz dışı karakterler var. Mesela bunlar bir oyundaki dosyalar, gerekli kaynaklar ama bir kısmı kod ile yani dekomple tersine derlenmiş gibi oluyor. Ama burada tam tersine derlemiyoruz. Yani aklınızı karıştırmak gibi olmasın ama oradaki metinsel ifadelerin bir kısmı metinsel ifade değil. Bu yüzden onları bozmamak için Note plus plus'ı Notepad plus plus'ı kullanmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada null işte boş boş bel. Bu zaten hex olarak düzenliyor. Unicode şimdi hepten çorba oldu ama neyse. Şimdi buradan arkadaşlar bu çıkarttığım dosya tabii ki İngilizcesi ama ben kendim yaptığım Türkçe atacağım buna. Bu dosyayı da linklere koyarım. Belki ilerleyen güncellemelerde aynı şeyi tekrar tekrar çevirmemek isteyen arkadaşlar için. Şimdi bu dosyayı nasıl o assets dosyasına ekleyeceğiz arkadaşlar, onu göstereyim. Bunu da düzenlemek isteyen arkadaşlar dediğim gibi Notepad'den düzenleyebilirler. Herhangi bir sıkıntı yok. Mesela host değil de kur. Ama şu virgüle çok dikkat edin arkadaşlar. Evet. Dönelim konuya. Şimdi bu dosyayı arkadaşlar açıyoruz. Aç diyoruz. Tekrar. Evet. Bu sefer de geçen ne yapmıştık? Dışarı aktarıyoruz. Şimdi ise ekliyoruz buna. Import raw. Masa üstündeki dosyamı buna atıyorum. Sonra geliyorum burada file save, yani kaydete tıklıyorum. Nereye kaydedeceğim? Bunu tekrar masa üstüne kaydediyorum. Kaydediyorum. Buraya geldi mi? Biraz bekleyelim arkadaşlar. Tamamdır. Evet, burada. Kendisini kopyalayıp oyun dosyamızın içine atıyoruz.
Bir sonraki videoda da arkadaşlar oyunun C dosyaları, bu işte kod dosyalarını düzenleriz. Oyunu açıyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu kısmı olmadı. Bu kısmını normalde yaptık, oradaki metin yazıya dikkat eden arkadaşlar varsa. Olmamasının sebebi yani zaten İngilizce diye adamlar kodlarken herhalde başka yerden çağırmış ya da direkt kodun orasına yazmış. Yani o daha demin gösterdiğim D L dosyasından kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü o teksten bunu okumuyor. Ama şuradaki çıkış gördüyseniz başardınız demektir arkadaşlar. İşte burada istatistiklerimiz Türkçe. Ayarlarımız Türkçe. Nasıl oynanır ki en önemlisi bu Türkçe. Evet, haritalar Türkçe. Görevler Türkçe. Evet, bir sonraki videoya kadar esen kalın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.